Geldiniz efendim Evdeki Menüm kanalına. Bundan önceki videomuzda pizza hamurunu yoğurduk. Neler kattığımızı gösterdik. Şu an en son yoğurduğumuz aşamada hamurumuzu dinlenmeye bırakmıştık. Şu an pizza hamuru nasıl açılır onu göstereceğiz. Görüyorsunuz efendim hamurumuzun gözeneklerini şu şekilde. Hamurumuz dinlenmiş bir şekilde. Şimdi pizza hamuru nasıl açılır elle onu göstereceğiz. İlla herkesin evinde merdane, oklava olacak diye bir şey yok. Şöyle herhangi bir tepsiye içerisine un atarak şu hamurumuzu görüyorsunuz. Şöyle pofidik bir şekilde görüyorsunuz efendim. Hamurumuz mayaya geldi. Şöyle elimizle yavaş yavaş vurarak açıyoruz. Dengeli bir şekilde hamurumuzun altında hafif biraz un olduğu için hamurumuz rahat dönüyor efendim. Şöyle ince bir şekilde elle açılan hamur daha güzel olur. Şöyle ama şu şekilde görüyorsunuz hep düz. Aynı şekilde aynı sistemi uygulayarak şu şekilde döndürüyorum şöyle. Görüyorsunuz efendim. Şöyle elimizin üzerine alıyoruz. Şu şekilde hamur çevirme şöyle olur. Hamuru ucundan tutar, elimizin üstüne atarız. Elimizi kaldırdığımız zaten hamurumuz kalkıyor. Şöyle de döndürürüz. Şu an sizler için pizza hamuru nasıl açılır elle onu gösteriyoruz. Amatör bir şekilde, çok pratik bir şekilde evde pizza hamuru nasıl açılır onu gösteriyoruz. Değerli takipçilerimiz, görüyorsunuz. Elimizle pizza hamuru açıyoruz. İlla hamuru hamur makinesinde açacağız, merdanede, oklavada açacağız diye hiçbir şey yok. Pizza hamuru genelde elle açılır. Pratik bir şekilde siz değerli takipçilerimiz, izleyicilerimiz için gösterdik. Şu şekilde orta boy bir pizza hamurunu açtık. Bu hamurumuz aşağı yukarı bir beş yüz gram vardı. Buyurun görün, geliyorsunuz. Hamurumuzun açılmış şeklini aşağı yukarı şöyle bir fırın tepsisi boyunda açtık. Gördünüz efendim. Pizza hamurumuzu açtık. Şu an hazır. Bunu tepsiye koyacağız. Tepside pizzamızın içerisine pizzalar sırayla nasıl döşenir onu gösteriyoruz. Bizi takip etmeye devam edin efendim. Şu an sizler için pizza hamurunu açtık. Biraz sonra da bundan sonraki videomuzda yani pizzanın içerisine koyulan malzemeler sırasıyla nasıl dizilir onu göstereceğiz. Bizi takip etmeye devam edin.